Sayın Kıbrıs Türk Haber izleyicileri, hepiniz Regaib Gecesi özel programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rabbim şu gireceğimiz ve yaşayacağımız şu 3 ayları hakkımızda, hakkınızda hayırlara vesile eylesin. Tabi hem 3 aylar hem de mübarek gecelere gireceğiz nasip olursa. Bu mübarek geceleri bize ihsan eden Rabbimize çokça şükretmemiz lazım, çokça ibadet etmemiz lazım. Çünkü Cenab-ı Hak ne buyuruyor? Ey insanlar, ibadet ediniz. Güzel bir şiirle başlamak istiyorum bu gecemize inşallah. Gaflet uykusundan silkin de uyan, mübarek kandiller yanar bu gece. Nedamet hissiyle Allah'a dayan, gönüller rahmete kanar bu gece. Regaib adını koymuş melekler, çevrilmez geriye bunda dilekler. Ol cümle mümkünat ve melekler, Rabbini tazimle anar bu gece. Hakkın hazinesi ihsanı boldur. Böyle gecelerde keseni doldur. Uyanık olanlar en karlı kuldur. Rabbin kullarını sınar bu gece. Melekler semadan arza inerler. Ellerinde nurdan yanan fenerler. Mevla'dan hazine alır dönerler. İnci, mercan, yakut sunar bu gece. Resulün terini bulursun gülde. İzini aradım sahrada çölde. Salavat-ı şerif düşmesin dilde. Bülbüller gülüne konar bu gece. Hilkatı fırsat bil, kaçırma payı. Kim sarmış sırtına yalan dünyayı? Bu aylar nimettir, mağfiret ayı. Akıt gözlerinden pınar bu gece. Evet, Allah razı olsun. Ramazan Pamuk'u da yad ediyoruz. Çok da teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir şiir yazmış. Biz de burada okumuş olduk. Cenab-ı Hak hepimizi istifade eylesin inşallah.
Evet, Regaib kandilindeyiz. Regaib kandili uzun bir aradan sonra zaman içerisinde yuvarlanan birçok dünyevi işlerle meşgul olan biz insanlar Regaib kandilinin uyarmasıyla bir uyanıyoruz. Hani şiirde de dedi ya, silkin de uyan diye. Evet, bizler de ufak bir silkinmeyle inşallah şu 3 aylara girme sevincini hep birlikte yaşayacağız. Regaib Arapça bir kelimedir. Regabe kökünden gelmektedir. Regabe kelime olarak herhangi bir şeyi istemek, arzulamak, ona karşı meyletmek ve onu elde etmek için çaba sarf etmek demektir. Regaib kelimesi ise regameden türemiş olan bir isimdir. Kendisine rağbet edilen, arzulanan, talep edilen şey demektir. Recep'in ilk cuma gecesinde Regaib gecesi denilir. Bu geceye Regaib gecesi ismini melekler vermişlerdir. Her cuma gecesi kıymetlidir. Bu iki kıymetli gece bir araya gelince daha da kıymetli oluyor. Allah bu gecede müminlere ragibetler, yani ihsanlar, ikramlar yapar. Bu geceye hürmet edenleri affeder. Bu gece yapılan dua kabul olur. Namaz, oruç, sadaka gibi ibadetlere sayısız sevaplar verilir. Regaib gecesini ibadetle geçirmeli, kazası olan hiç değilse bir günlük kaza namazı kılmalı. Kazası olmayan da nafile namaz kılabilir. Kur'an-ı Kerim okur, tesbih çeker, tövbe istiğfar çeker. Özellikle bu gecede Perşembe günü oruç tutup gecesini de ihya etmek çok sevaptır. Rabbim oruç tutan bütün kardeşlerimizin de oruçlarını kabul eylesin. Recep'in ilk cuma gecesini ihya edene Allahu Teala kabir azabını vermiyor buyuruyor. Evet, Recep ayı Allah'ın ayıdır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Recep ayının özellikleri Hicri ayların yedincisi ve mübarek ayların birincisidir. Hani Recep, Şaban, Ramazan, Recep de birincisi. Ramazan-ı Şerif'in müjdeleyicilerindendir. Bizler Recep'le birlikte Ramazan'a hazırlık başlamış olur. Recep ayında yapılan bir tek iyilik 70, Şaban ayında 700, Ramazan ayında ise 1000 misliyle mükafat bulunur. Cenab-ı Hak ihsan eder. Her iyiliğin, her ibadetin sevabı başka vakitlerde 10 ise Allah rahmetinden, inayetinden hiçbir iyiliğe bir olarak mükafat vermiyor. Bir iyiliğe 10 olarak tecelli ediyor.
Peki bu iyiliğe Recep ayında yaparsak 100'den geçer, Şaban-ı Şerif'te, Şaban ayında 300'den geçer, Ramazan-ı Mübarek'te ise binlere çıkar. Cuma gecelerinde binlerle sevap ihsan edilir. Kadir gecesinde ise 30.000 katla Cenab-ı Hak bu yapılan iyiliklere ihsanda bulunur. İyiliklerin kat ve kat sevapla karşılık bulması sadece Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine has bir durumdur. Hatta Yahudiler gelip Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a söylüyorlar. Ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, senin ümmetinin ömrü kısa olacak. Ve bundan dolayı da hani bazı kavimler var ki 1000 yıl yaşamış, 600 yıl yaşamış, 900 yıl yaşamış. Bunları görüyoruz. Böyle ümmetler var. Peygamberimiz Aleyhisselam da diyor ki evet, benim ümmetime az bir ömür verilecek ama çok büyük ehemmiyeti olacak. Evet, düşünün ki bir Kadir gecesinde 80 yıllık ömrü iktiza ediyor ve bu ayetle sabittir. Diğer rivayetlere baktığımızda bugün içinde bulunduğumuz mübarek gece ya da Şaban'ın 15. gecesi, Miraç gecesi, bunlara baktığımızda Cenab-ı Hak katında kat be kat ihsan edecek olan odur. Bereketlendirecek de odur. Rabbim ibadetlerimizin karşılığını sadece ve yalnız Allah rızası için yapabilmek ve ondan ummak, tövbe istiğfarla, tertemiz bir ağızla, tertemiz bir duruşla Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkabilmek nasip eylesin. Evet, Recep Allah'ın ayıdır. Recep ayına ikram edene, saygı gösterene Allah da o zata dünyada ve ahirette ikram eder. Recep ayının her gecesi kıymetlidir. Recep ayının içinde iki mübarek gece bulunmaktadır. Biri Regaib gecesi, diğeri ise Miraç gecesidir. Bu ayın başından sonuna kadar tümünde Allah'ın kullarına üç hediyesi vardır. Bir, azap olmadan bol rahmet, cimrilik olmadan bol bol cömertçe Cenab-ı Hakk'ın ihsan etmesi. Üçüncüsü, cefasız sefalı ihsan, Cenab-ı Hakk'ın ihsan etmesi. Yoktan var etmesi, bize göndermesi. Şüphesiz Recep Allah'ın Müslümanlara sevapları katladığı, tövbe edenlerden günahların silindiği, duaların kendisinde kabul edildiği ve sıkıntıların kendisinde açıldığı büyük bir aydır. Rabbim şu anda içinde hangi durumumuz varsa, hangi muzdar bir durumumuz varsa o durumdan ızdırap çekiyorsak, Ya Rabbi başta şu anda Gazze olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm gören, mağdur olan, mazlum hale gelen bütün ehli imana kurtuluşlar nasip eyle. Evet, kendi şahsımıza da şöyle bir dua etmemiz lazım. Ya Rabbi, azabını gerektirecek olan hangi halimiz varsa, hangi günahımız varsa, hangi ısrar ettiğimiz günahımız varsa Ya Rabbi senin rahmetine yöneliyoruz. Şu içinde bulunduğumuz gece ve gireceğimiz olan şu 3 aylara Ya Rabbi tertemiz bir şekilde girip şu mübarek vakitlerde mübarek bir şekilde senin razı olacağın, senin sevdiğin güzel ameller yapıp bizleri huzuruna tertemiz bir alacak bir durum ihsan et diye dua etmemiz lazım. Evet, Peygamberimiz kulların amelleri günlük olarak sabah ve akşam Allah'a yükseltilir. Haftalık olarak pazartesi günleri, perşembe günleri arz olunur. Yıllık olarak da Şaban ayında sunulurmuş. Evet, pazartesi ve perşembe günleri ameller Allah'a arz olunduğundan ben oruçluyken amelimin arz olunmasını istiyorum buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Bizler de şu Recep ayında Peygamberimiz Aleyhisselam'dan rivayet edilen Ramazan'dan sonra en fazla oruç tuttuğu ay Recep ayıdır. Bizler de elimizden geldiğince sıhhatimizin, afiyetimizin el verdiği sürece ve şu bolluk içerisinde olduğumuz dönemde ve hepimizin işte obeziteyle, diyetle, birçok şeyle, hastalıkla boğuştuğumuz bir dönemde en güzel ilaç, en güzel şifa inşallah oruç ibadeti olacaktır. Hem maddi hem manevi hastalıklarımıza çok güzel bir ilaç olacaktır, merhem olacaktır. Rabbim bizlere sıhhatı, afiyetle ibadet etmek nasip eylesin. Evet, Zunun-u Misri çok meşhur bir alimdir. Güzel bir benzetmesi var. Diyor ki, 3 aylarla ilgili şöyle bir yorum yapıyor. Recep, Ekim, Şaban sulama. Ramazan ise harman ayıdır. Recep cefayı terk ayıdır. Şaban amel ve vefa ayıdır. Ramazan ise sadakat ve sefa ayıdır. Recep tevbe ayıdır. Şaban muhabbet ayıdır. Ramazan hakka yakınlık bulma ayıdır. Recep hürmet ayıdır. Şaban hizmet ayıdır. Ramazan nimet ayıdır. Recep ibadet ayıdır. Şaban zahitlik ayıdır. Ramazan ise ziyadesiyle nimetlere ermek ayıdır. Recep ayında iyilikler kat kat artar, Şaban ayında kötülükler kalkar, Ramazan ayında ikramlar gelmeye başlar. Cenab-ı Hak bizlere de böyle ikramlar nasip eylesin. Evet.
Üç aylar ve kulluk bilinci. Evet, hepimiz bir bireyiz ve bu bireyin birinci vasfı Allah'a kul olması. Yani ona ibadet etmesi, onu bilmesi, onu tanıması. Kur'an Hakim'in pek çok ayetlerinde Rabbimiz insanın yaratılış gayesinin kendisini tanımak ve kendisine kullukta bulunmak olduğunu ısrarla belirtir. İnsan imtihan için geldiği bu dünyada ebedi kalmayıp günü geldiğinde ahirete gidecektir. Ben gelmedim konmak için, ben gitmek için geldim diyor değil mi Yunus? Ahirette de ya ebedi saadet yurdu olan cennetin şerefli bir misafiri ya da daimi azap yurdu olan cehennemin bedbaht bir sakini olacaktır. Allah hepimizi cehennemin ateşinden muhafaza edip cennetinde müheyya olan kullarından eylesin. Bu imtihanı kazanmak ya da kaybetmek meselesi insanın en mühim ve en büyük bir meselesi iken insanların ekserisi gaflet sebebiyle, yani hakkı göremediklerinden dolayı dünyaya bağlanmakta ve ahiret hazırlığını hep ihmal etmektedir. Bu vaziyetteki insanlar gaflet uykusundan ancak ölüm ziliyle uyanabilmekte, ölüm ikazıyla uyanabilmekte ve telafisi mümkün olmayan bir halakete, yani zarara kendilerini atmaktadır. Rahmeti gazabını geçen Rabbimiz, yani gazabıyla bize tecelli etmeyip rahmetiyle bizi terbiye eden Rabbimiz, insana gafletten sıyrılıp kulluk şuurunu tazelemesi için değişik fırsatlar sunar. Günlük 5 vakit namaz, ezan-ı Muhammedi, cuma namazları, Ramazan-ı Şerif'teki oruç, hac farizası farzlarımız insanları gafletten uyandıran manevi bir uyarıcıdır. Evet, bugünkü Regaib Kandili de bize en güzel bir uyarıcıdır. Ey Müslüman, uyan! 3 aylar geliyor. Hazırlığına bak. Artık 3 aylar girdi, ona göre boş geçirme. Vaktini bereketlendir, ömrünü ziyadeleştir, beladan kurtul, çirkin işlerden yüz çevir. Cehenneme gideceğin yerde cennete geç. Kötülük yapacağına iyilik yap. Her bir hasenenin, sevabın, iyiliğin artık kat be kat olacak. Bakınız nasıl ki bir kampanya yapılıyor. Herkes hücum ediyor o kampanyaya dahil olmak için. Öyle mi?
Evet, bizler de Rabbimizin kampanyasına, ey yok mu kurtuluşa gelen, yok mu işte af dileyen, yok mu bir sevap işleyen, ona kat be kat ihsan edeceğim diyen Rabbimize karşı evet ben de buradayım. Ben de oruçluyum. Ben de ibadetime geleceğim. Ya Rabbi hatam var, kusurum var, yanlışım çok. Günahlar beni çepeçevre sarmış. Ama tövbem var, istiğfarım var ve bu tövbelerle sana geleceğim. Günahımı affet. Bana kötülüğüm neyse, kötü yönüm neyse, kötü huyum neyse Ya Rabbi sen beni ıslah et ve bana öyle bir kapı ihsan et, öyle bir sebep ihsan et ki ben o kötülüklerden yüz çevirip iyiliklere döneyim diye gayret edelim. İşte Regaib Kandili bu demektir. Evet. Recep ayı Allah'ın ayıdır. Recep ayında Allah'ın hiçbir kavmi gazabına uğratıldığı duyulmamıştır. Zira Allah geçmiş ümmetlere sair aylarda azap etmiştir ama Recep ayına hürmet etmiştir. Recep ayı tövbe ayıdır. Recep ayı ibadet ayıdır. Recep ayı mağfiret ayıdır. Recep ayı günahları terk etme ayıdır. Recep ayı seçkin olanların ayıdır. Mübarek zatlar ancak Allah'ın rızasını ve her şeyden üstün tutan kimselerin Recep ayını değerlendirdiklerini söylemişlerdir. Evet, bizler de nefsimizi değil de Rabbimizi üstün tutarsak o zaman belki ibadetlerimizi artırabiliriz. Tövbelerimizi daha güzel bir şekilde samimi bir niyetle yapabiliriz. Bu Recep ayı yardımlaşma ayıdır. Bir kimse Recep ayında bir kulun sıkıntısını giderirse Allah da ona kıyamet günü Firdevs cennetinde gözünün görebildiği kadar uzaklıkta büyük bir saray ihsan eder. <coughs> Recep ayı şeytanların recim edildiği, bağlandığı, uzaklaştırıldığı bir aydır. Recep ayı Şaban ve Ramazan ayları ile beraber müminlere eziyet ve sıkıntı vermemeleri için şeytanların taşlanıp kovulduğu aydır. Recep ayının ilk gecesi hayırlar yağmur gibi yağar. O da <clears throat> Regaib kandili oluyor. Cenab-ı Hak şu dört geceye hayırları yağmur gibi yağdırır. Şu dört gece diğer hadislerde de sabittir. Çok önemlidir ve iyice değerlendirilmelidir. Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının 15. gecesi, Kurban Bayramı gecesi ve Ramazan Bayramı gecesi. Rabbim bu gecelerin kadrü kıymetini bilip değerlendiren kullarından eylesin.
Recep ayının ilk gecesi edilen dualarda reddedilmez buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselam. Şu dört gecede dualar reddedilmez. Recep ayının ilk gecesi, Şaban ayının 15. gecesi, Cuma geceleri ve Ramazan ve Kurban Bayramı geceleri. Evet, bizler de güzel bir duayla bitirelim inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin tıbbel kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ya Rabbi, acizlikten, üzüntüden, tasadan, kederden, korkaklıktan, kabir azabından, cehennem ateşinden sana sığınırız. Bizleri kötülükten ve kötülerin şerrinden emin eyle ya Rabbi. Bize ve insanlara karşı düşmanlık duygularıyla oturup kalkanların kalplerini yumuşat ve sinelerini senin sevginle doldur ya Rabbi. Ey kalpleri evirip çeviren sultanlar sultanı Rabbimiz! Bizim kalbimizi de onların kalplerini de sevdiğin ve hoşnut olduğun güzelliklere çevir ya Rabbi. Sen bizlere istinat ve kabiliyetler ver ve lütfettiğin bu kabiliyetleri senin rızan yolunda kullanmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Cümlemize vicdan genişliği lütfet. Kalplerimize inşirah bahşet. Bizleri geniş şuura sahip kullarından kıl ve bizleri muttaki kullarından eyle ya Rabbi. Ey yücelerin yücesi olan Rabbim! Biz ümmeti Muhammed'in dağınıklığını gider. Bize ve ülkemize birlik ve dirlik ver. Bütün dünyada huzur ve barış nasip eyle. Kalplerimizi birbirine ısındır ve bizleri birbirimize sevdir ya Rabbi. Ya Ekremel Ekremin. Şu gecenin hürmetinde, şu üç ayların hürmetine akan Müslüman kanlarını durdur ve zalime vermiş olduğun mühleti bitir ya Rabbi. Ve Müslümanlara da hüsnü hatime ihsan eyle. Güzel ibadetlerle hayatımızı nurlandır, hayatımızı Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleriyle süslendir ya Rabbi. Amin. Hepinizin Regaib Kandilini kutlar, nice güzel ibadetlerde buluşmak dileğiyle, nice güzel dualarda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın efendim.